Hoş geldin.
Buldum abla.
Nasılsın bugün?
Çok şükür abla, sen nasılsın?
İyiyim. Şimdi sen babanı aramaya geldin ama e, maalesef ki programa katılanlarda şöyle bir durum var. Siz bir şey aramaya geliyorsunuz. Ben size birçok şey çıkartıyorum. Ee, senin bir kardeşin var.
Ee, şöyle abla, ben yayından çıktım.
Yazdılar mı?
Gittim. Ee, çok güzel mesaj atanlar da oldu. Arayanlar da oldu. Benim kardeşlerim varmış. Ben bilmiyorum mesela.
Senin bir sürü kardeşin var.
Oyun parkı kurmuş sanki abla. Böyle kolay olamaz ya. Sen oyun parkı mı kuruyorsun? Hani ya çok sinirlendim ben ya. Ee, senin o kadınların hani duygusuyla oynamaya hakkın yok ki.
Senin bir sürü kardeşin var. Hatta
Sen kimsin? Kimsin hani? Onun yüzünden hani kadınlar, insanlar birbirine güvenemiyor. Nasıl güvenecek ki?
ya bir erkek birçok kadın hayatını mahvediyor. Birçok çocuk da dünyaya geliyor. Bunlar da köksüz bağsız oluyor senin gibi.
Ya
Şimdi senin on dört yaşında babanın kayıt dışı, dini nikahlı bir birliktelikten dünyaya gelen bir kardeşin var. Ee, o burada olacak ama ondan önce onun annesi burada. Yani e, sen diyorsun ya babam beni terk etti anne karnındayken, hiç ilgilenmedi, aramadı, sormadı, bıraktı, hiç merak etmedi. Bu kaderi sen değil. Seninle beraber sanırım birçok çocuk yaşamış.
yazıklar olsun. Böyle ben onun soyadını değil, ben kendi karakterimi taşıyorum ya. Bana soruyorlar bunu mesela.
Fotoğrafı var mı sende hiç babanın?
Yok, ben ne fotoğrafını gördüm, ne sesini duydum, boyunu posunu. Yayından sonra hani bana dediler, ihbar geldi hani.
Görmek ister misin?
Gör <laughs> ya istemiyorum abla ya, yazıklar olsun ya.
O da istiyor.
Ya yeter.
Necati iki. Tamam, istemiyorsan ben sana sordum sadece.
Ya onun evladı olduğu için utanıyorum ya.
Sen kendini tek çocuk mu biliyordun?
Yani evet, bir de kardeşim vardı ama onun üstüne değildi hani.
Ha, biliyorum onu.
Duyduklarınızla yüzleştiniz yeter mi diyorsun?
Ha. <laughs> Ya zaten hani
Yani ilk şeyini hatırlıyorum da ben e, babamı görmek istiyorum, ona sorularım var, yüzleşeceğim diyordunuz.
çıkıp karşıma ne yüzle hani yüzleşeceğiz ki, ne yüzle.
Duyduklarında yeter mi diyorsun Esra abla?
Yeter yani, yani bir, bir kişiden duymadım, birçok insandan duydum ben.
Ha.
Şimdi o sadece terk edilen çocuk kendini biliyordu. Ama bir sürü çocuk olduğunu duyunca vazgeçtin.
Yani yani
Yüzünü de görmek istemiyorum, fotoğrafını da görmek istemiyorum.
neden yüzsüzlük yapayım? Ama bence yüzleşelim, herkes yüzünü görsün onun. Gerçekten istiyorum. Vazgeçtim Esra abla.
Eren Can beni de <laughs> şaşkın ettin abla.
Yok yok abla gelsin.
Şimdi çok bu, bu arada görmek istemiyorum tepkisine ben çok alışkınım, o bir öfkeyle. Sen karar vereceksin. Kim gelsin?
O gelsin, kendisi gelsin birebir. Bir de insanlar görsün ya yüzünü, gerçek yüzünü görsünler. Nasıl ben buraya çıktım, benim yüzümü gördüler. Neler çektim, neler yaşadım herkes biliyor. O da çıksın bakalım ne diyecek. İnsanlar onun yüzünü de görsün.
Ben sana geldi demedim ki, fotoğrafını görmek ister misin dedi.
Ha, fotoğraf mı?
Göreyim abla bakayım.
Yine.
Yok, göstermeyeceğim.
Göster göster abla.
Ha?
Göster.
Nasıl bir adam? Kim, ona benziyor muyum?
Bil- <laughs> Bilmiyorum.
Ha?
Bilmiyorum.
Sen daha babanla ilgili, yani seni aramış, seni bulamamış, sana ulaşmak istemiş. Ee, aslında o da seni çok istemiş görmeyi ama buna hep engel olunmuş gibi bir hikaye bekliyordun değil mi?
Evet. Yani öyle bir şey olmasa da öyle bir şey der sanıyordum.
Dersen. Peki fotoğrafını verelim. Baba Erdal Korkutan'ın anne karnındayken terk eden. Babanı görmeye hazırsan, yani hangi duyguyla bakacaksın onu da bilmiyorum. Çünkü yoğun bir duygusu var. Ama o da daha çok öfke olsun. O da bir duygu. Geliyor fotoğrafı.
Sağ ol abla.
Hı?
Sağ ol.
Ne için sağ ol?
En azından buraya geldiğim emeklerim boşa gitmedi. Bir de <laughs> Fenerbahçe şeyi giymiş şaka gibi.
Niye Fenerbahçeli olamaz mı?
Ben de fanatik Fenerliyim, benziyor.
Ha, sen de fanatik Fenerbahçelisin.
<laughs>
Ya aranızdaki tek bağ ikinizin de Fenerbahçeli olması.
Herhalde. Yazık ya. Kendime hani üzülüyorum ben şu an ya.
Hı?
Böyle bir insanın oğlu olduğu için üzülüyorum kendime.
Sen futbol tutkusu olan, bu konuda kariyer yapmak isteyen birisin. Ama e, bir erkeğin, bir erkek çocuğunun babayla paylaşacağı en kıymetli anlar genelde maçlardır.
Tabii ki de.
Yani o anları senden çaldığı için ona kızgınsın.
Ya ben dün buradan çıktığımda abla, el alem bana o kadar çok destek verdi. Tanımadığım insanlar. Kendi öz dediğim bildiğim insanlar utandı. Ya burada utanılacak bir şey yok ki.
Kim utanması gerekiyor burada?
Tam karşımızda. Bence kendileri.
Şimdi e, Aynur Hanım buraya gelecek. E, o da programa başvuruda bulunurken seni gördüğünde ya çocuklarımız kardeş olabilir demişti. E, kız kardeşin Öznur seninle kavuşmak ve buluşmak istiyor. Hazır mısın? Bir kız kardeşim var.
Hazırım abla.
Annesiyle gelmiş. Önce bir alalım onu.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Hiç yüzü gözükmeyecek o hemen yüzüm bu. Ay canım benim.
Kamera çekiyorum.
Şaka.
Çekmiyor, rahat olabilirsin Öznur'cum. Anne nerede? Ha, o da. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Abin kardeşin.
Bu kadar insanın duygusu oynamaya ya. Bu insan hani dışarıda nasıl geziyor ya? Hangi yüzle geziyor? Ben çok merak ediyorum ya. Na, içi nasıl rahat ediyor abla? Yastığa kafasını başına nasıl koyuyor? Ben çok merak ediyorum ya.
Bir kız kardeşinle benziyor. Benziyorsun sen. Yapı olarak. Heh, gel arkaya döndüreceğiz. Ha Öznur, arkan dönük oturabilirsin abine dönük. Sen hayatınla ilgili gerçekleri ne zaman öğrendin?
Yani az çok daha önceden biliyordum ama bu sene daha iyi öğrendim. Yani e, çok az şey bilip ondan sonra birden her şeyi öğrenmek benim için bir tık daha iyi oldu.
Peki abinin varlığı.
Baştan <laughs> anlatayım isterseniz.
Tabii.
E, ben...
Annen mi söyledi dün akşam? Nasıl oldu?
Hayır. Evet, dün akşam işte yayını izliyorlardı şans eseri. Gördüler, sonra biz de yazmak istedik direkt işte. Gelelim, tanışalım istedik.
Bir isim duyuyorsunuz yani işte Erdal Korkutan, babam beni terk etmiş filan diye.
Evet. Onu da sonra direkt zaten yazdık, ulaştık. Size hemen <laughs> geri çevirmediniz, çağırdınız. Bu şekilde bir.
Ben tabii hikayenin geri kalanını annenden dinlemek istiyorum. Annenle bu yani tüm o hikayeyi annenden dinleyeceğim. Senden dinlemek istemiyorum. Ee, senin kardeşlerin var mı annenin hayatından? Tek çocuk musun? Bunu merak ediyorum.
Bir tane ablam var.
O büyük herhalde.
Evet.
Ee, dün itibariyle bir de abin oldu.
<laughs> Evet.
İyi ki çıkmışım yani.
Ha?
İyi ki çıkmışım. Güzel yani bu.
Yüzleşmeye çıktın ama kendi kökenlerini ve kardeşlerini buluyorsun.
Evet. Çok şaşırdım şu an.
Kız kardeşin var mıydı?
Bilmiyordum kız kardeşim yok.
Hayır hayır annenden. Kız kardeşin yok mu?
Hayır.
Bir erkek kardeşin var.
İlk. İlk bu yani.
İlk kız kardeşin
Hı hı.
Öznur.
Nerede yaşıyorlar abla? Nerede yaşıyor?
Oğlum bana niye soruyorsun kardeşim? <laughs> Hangi şehirde yaşıyor, ne yapıyor, ne ediyor?
Tamam.
Çok değişik tabii. Karşına bir yabancı oturuyor ve o senin kardeşin.
Elim ayağım titriyor.
Ha?
<laughs> Elim ayağım titriyor. Çok şok oldum şu an. Kimi bekliyordum, kimle karşılaştım abla?
Sen daha dur.
Daha dur.
Daha dur. Sor, nerede yaşıyordun?
Sordum mu? Herhalde özel.
Ha, söylemek istemiyor. Yayında evet. Söylemek istemiyorsa söylemesin de. Okulu var değil mi şu anda?
Hı hı.
Abisi olan arkadaşlarına özenir miydin?
Çok değil. Genelde arkadaş çevremde abiler pek iyi <laughs> olmuyor ama ben öyle düşünmüyorum.
Bu abilerle ilgili kim çıkarttı bu duyu şeyi ya? Abiler karışır kurallar. Ya da sen kız kardeşleri olan arkadaşlarına özenir miydin? Abilik yapmalarını.
Hayır.
Ha?
Yani kardeşim, kız kardeşim olmadığı için o da bana çok yakın gelmiyordu şahsen.
Hı hı.
Ama e, bir soru soracağım. Nasıl sorsam diye şey yapıyorum.
Sen bana sor, ben orayı sorarım.
E, hiç gördün mü?
Bu yaz gördüm ilk defa.
İlk defa.
Babayı ilk kez bu yaz gördün.
Üç ay oluyor.
Peki abla, benim başka kardeşlerim de varmış. Onları bilmiyorum.
Nasıl gördün peki? Yani kaç yıl sonra ilk kez ee, bu yaz gördüğüne göre nasıl bir karşılaşmaydı?
Şöyle.
Nasıl bir tepki aldın?
Yani daha önce hiç görmedim. Sadece bir tane vesikalık fotoğrafı vardı. Oradan biliyordum. Ve beklediğim gibi bir insan çıkmadı açıkçası.
Ne bekliyordun, ne buldun?
Peki ne evet.
Yani beklentim böyle birazcık daha iyi bir insan, geçmişine çok yönelmeyen bir insan olarak bekledim. Ama hiç değişmemiş. Tam olarak geçmişindeki aynı insandı.
Ne dedi?
Geçmişini kimden dinledin?
Ailemden.
Annenden dinledin. O anlatıyordu. Niye onu görme, arama ihtiyacı duydun?
Çünkü merak ettim yani herkesin bir babası var. Peki benimki nerede? Benimki neden gelmiyor? Neden görmüyor? Niye aramıyor? Madem biri var, o zaman beni neden bulmuyor? Yani ben en son çare artık dedim ki yaşamıyor. <laughs> Ama yaşıyormuş.
Yaşıyor ve hayatta
Evet. Ve hiç umurunda değilmişiz.
umrunda değil misiniz? Aynı cümleyi Eren Can da söylemişti.
Yani böyle bir şey hakkı yok bence. Bence karşılıksız kalmamalı. Çıkmalı buraya. O ve o çıkana kadar ben buradan gitmeyeceğim. Karşıma çıkacak. Hadi burada çıkmadı abla, gelmedi tamam. Peki öbür tarafta helallik istemeyecek mi? Bir ben değilmişim yani, birçok. Nasıl rahat yaşıyor, nasıl vicdanlı ya.
Şimdi tabii e, biyolojik babanı arıyorsun sen, nüfusuna da kayıtlısın ama yani babanın sizden sonra düzenli bir aile hayatı oldu mu, çocuklarla olan ilişkisi nasıldı sorusunun cevabı da bu şekilde geliyor.
Hep hayatında terk edilen kadınlar var. Terk edilen çocuklar var.
Kadınların insanlara güvenmemesi çok normal. Şimdi çok gayet karşıladım. Böyle
Çocuklar için aslında görüyoruz ifade ettikleriniz cümlelerden. Soy bağı ve aile içerisinde büyümek o çocuk içerisinde S İ R raporlarında bu vardır. iki ile dört yaş arasında aslında çocukların özgüven duygusu gelişir. Hayata karşı duruş, duruşları olur. O da ne, nasıl olur? Anne baba tarafından duyulan sevgi, hissettirilen sevgi eğer yoksa çocuk biraz daha özgüveni eksik olur. Dün de sana sormak istedim. Neyin sana şans getirmesini istiyorsun? Dövmen, elindeki o yonca neye ilişkin?
<laughs> İlk defa hani bana bunu hep soruyorlardı.
Ha?
Neden yaptırdın? Neden yaptırdın? Açıklama yapmıyordum çünkü şansımı bir insana açıklamak istemiyordum. İnternette çok araştırdım. Kitap da var hatta. Kitabını da şey yaptım. Hani bunu yaptırdım. Yani şans getiriyormuş.
Getirdi mi?
Bazı noktalarda evet, bazı noktalarda hayır. Karşıma engel çıkıyor. Mesela öyle bir insanlar var ki abla, hani insanlara öyle bir şey yapıyorlar ki hani beni dövmemle yargılayan insanlar var.
Evet. Herkesin kendi hayatı. Şimdi Eren Can, senin hikayene başladık. Babamı bul. Babama hesap sormak istiyorum. Karşısına, karşıma çıksın, beni neden bıraktın anlatsın diyordun. Şimdi sizin hikayenizde bir noktaya başladık. Ee, aslında bu konuda yalnız olmadığını gördük. Senin kardeşlerin var.
Evet, şimdi daha güçlüyüm.
Ee, fakat Erencan'ın babası olan e, hikayede bizi şaşırtacak daha farklı yerlere gidiyoruz. Bunların hepsini de yarın açıklayacağım. Yani herkes böyle ağzı açık bir şekilde bu hikayenin tamamını dinleyecek. Yarın tekrar karşınızda olacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu iki yabancı kardeş olma duygusunu yavaş yavaş anlar ve sindirirken e, biz sizlere veda ediyoruz. Hoşçakalın.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.